Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nereye gidiyorsunuz?
Biz
Şal defilesi yapıyoruz.
Şal defilesi yapıyorsunuz.
evet o yüzden
Üstleri tamamen e, iki tane şalla birleştirdik.
evet.
Hı hı.
Bunlar da böyle ellerimizde hani rengarenk.
Siz modern misiniz?
Evet.
Peki, şöyle yapalım.
Görelim.
Hemen soralım.
Soralım.
Ya bilmiyorum gerçekten çok yaratıcısınız ve yani ben hani inanın düşünemiyorum hiç böyle şeyler.
Bence
Ben işte e, alışverişe gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Gerçekten sizi tebrik ediyorum bu konuda. Çok yaratıcısınız. Şu anda iki şalı birleştirip üstünüze yapmışsınız. Olmuş bluz yani.
Ben- Biz şöyle düşündük hani üstüne ne giyeriz?
Ee,
Ya ben- ben bunun üstüne çok kolay bir şey bu- bulurum ya gerçekten çok kolay. Ama bunun üstüne bir şey giymek sıradan gibi geldi bize. O yüzden böyle bir şey düşündük farklı olsun diye çünkü.
işte çok yaratıcısınız. Olmuş yani.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hoş geldiniz kızlar.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Ben bugün beğenmedim sizi ya. Konseptinizi de hiç beğenmedim. Çok uyduruk.
Uyduruk mu?
Uyduruk. Şal defilesi bilmem ne. Kafanıza bir şey dolasaydınız. Şöyle o şallardan kocaman bir şey yapsaydınız keşke. Yani ikinizde bir kıyas yapmam gerekirsem bugün yine Nurcan'ı beğendim ben. Ama eee, zorlama geldi bana.
Nurella?
Aycan çok alaturka olmuş.
Alaturka mı olmuşum?
Ay yok canım alafranga. Yani sen de öyle bir hoşsun.
Ama ney, neyim Alaturk olmuş diye merak ettim sadece.
Git evde yatarken düşün o zaman. Senin renkler muhteşem. Yeşil o empirmesi çok çok güzel. Çok beğendim ama saçlarına bir anlam veremedim. Ee, yani bu, bu bunun saçı değil bu. Daha başka bir saç bekliyordum. Daha tepeden. Yine o perçemlerin çok güzel. Ee, başörtüler elinizde. Bir yaratıcılık yapmışsınız. Ama yani Aycan e, size de sana da e, özellikle hiçbir şey söylenmiyor.
Yani ben bakın her zaman için sizi çok beğeniyorum. Ters kızlarsınız. Ama bugün olmamış. Burada bana hesap soramazsın sen. Olmadı. Bak bu olmadı yani. Yani o böyle bir bir şey olamaz. Bana nasıl böyle bir soru yöneltirsin? Yani nasıl Alaturka diyorsun? Alaturka olmuşsun çok. Anlam veremedim. Söyleyeceklerim bu kadar.
İvana?
Şal konsept okey. Bir yaratıcı bir şey görüyorum ama beğeniyorsa beğenmiyor. Ee, güzel durdu mu? Güzel durmadı. Ee, renkleri ben de Nurcan'ın be- renkleri çok beğendim. Ama bütün olarak ben şimdi e, şal mankenler olarak ben size ben başka bir e, helal görüyorum. Değişik şeyler. Çünkü şu anda çok böyle sıradan bir şey görüyorum. Yani jarse pantolon üstünde iki tane şal dolaştınız bu kadar. Yani daha yaratıcı olabilir bence de.
Sizden beklentimiz daha yüksek, daha yaratıcı şeyler olduğu için hayal kırıklığına uğradık.
Evet yani sizin ben başka yerdesiniz ondan bu kadar sert konuşuyoruz.
Tamam anladık. Hı.
Kemal?
Biz de kendimiz kendimizce bir ya- hani yaratıcılık, bir farklılık yapmak istedik. Çünkü gömlek de giyilebilir bunun üstüne.
Fark tabii ki.
Bir sürü şey seçilebilir.
Yok yok ya tekrar şal konsepti olsun olsun.
Evet.
Tekrar şey olsun bağlantı malantı ama başka parça o e, pantolonun altında değil.
Hı hı. Hı hı.
Daha üstüne bir şey alın ne bileyim şortları, cinleri, kotları falan filan dolaşın, edin, yapın. Ne bileyim çanta yapın şaldan, her şey şaldan olsun yani anlıyor musunuz? Yani o pantolondan değil yani.
La- Lafını keseceğim.
Tamam.
Ben kaç gündür Ayşenur'a neler söylüyorum olmamıştı. Kız hiçbir soru yöneltmedi yani. Teşekkür etti gitti. Yani çok bozuldum ben. Olmamış. Yani neden? Aa Alaturka mı? Alaturka'nın da alası olmuşsun yani.
Ben çok özür diliyorum, bölüyorum.
Buyurun.
Ee, ben galiba, ben şöyle anladım. Ben tam olarak Alaturka'nın ne, nasıl bir hani görünüş olduğunu kafamda kuramıyorum. Galiba Aycan da öyle hissetti. O yüzden sordu, öyle mi?
Ay canım siz de yani birden birden şey e, uzaylı oldunuz.
Yok. Yok, ben-
Hiçbir şeyi bilmiyorsunuz.
yok, yok, hayır.
Yapmayın Allah. Alaturka yani bu
Ben anladım, yok ben anladım ne demek.
Canım bak neden? Topuz yaptın Alaturkalı topuz. Burada taşlar var biraz Alaturka. Şimdi burası kuşun tülü var Alaturka anlıyor musun?
Ha tamam. Şimdi anladım. Evet.
Yani aksuarları ve şey makyaj yaptım biraz fazla pembe ve şey o da biraz Alaturka kaçıyor.
Evet.
Yani Alaturka'nın bu ne demek?
Tamam. Şimdi anladım ben. Hı.
Kemal?
Kararım
Tarz değilsin.
Teşekkür ederiz.
Nurella? Tarz değilsin. İvana?
Kızlar bugün böyle.
Teşekkürler.
Bugün yıldız alamadınız. Yaratıcılığı denediniz, risk aldınız ama karşılığı gelmedi. Ne yapalım? Sizi yerinize alıyorum.
Olsun.